Yazılıya Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle on birinci sınıflar birinci dönem ikinci coğrafya yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Soruları hazırlayan coğrafyahocası nokta com'a teşekkürlerimizi iletelim arkadaşlar. Daha fazla örnek yazılı sorular için de yazılıyım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Sorularımız tamamen klasik sorulardan oluşmakta ve M E B kazanımlarına uygun olarak hazırlandığını söyleyebilirim. Hemen ilk sorumuza bakacak olursak arkadaşlar. TÜİK iki bin on yedi yılı adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçlarını temel alınarak bir ana senaryo olmak üzere farklı doğurganlık ve göç varsayımları içeren üç farklı senaryoya göre yeni nüfus projeksiyonlarını üretmiştir. TÜİK'in ana senaryosuna göre ülkemizin nüfusunun iki bin seksen yılına kadar nasıl değişmesi beklenmektedir diye sorulmakta. Ülkemizin nüfusu iki bin seksen yılına kadar arkadaşlar nasıl değişiklik gösterdiği hakkında bilgi verecek olursak, ülkemiz nüfusunun iki bin altmış dokuz yılına kadar sürekli artarak yüz yedi milyon altı yüz altmış dört milyon civarında olması beklenmektedir arkadaşlar. Ee, ve bu yıldan itibaren azalışa geçmesi öngörülen ülke nüfusunun iki bin seksen yılında ise yüz elli milyon yüz bin dokuz yüz dört kişiye ulaşması tahminler arasındadır diyebiliriz. Hemen dediklerimizi, e, bir ke-, geçirelim arkadaşlar. Ülkemizin nüfusunun, nüfusunun sürekli artarak, artarak iki bin altmış dokuz yılına kadar artacağından, e, bu yıldan itibaren azalışa geçeceğinden, bu yıldan itibaren azalışa geçeceği öngörülür. Öngörülür ve böylece iki bin seksen yılında da yüz yedi milyon yüz bin dokuz yüz dört kişiye düşmesi beklenmektedir. iki bin altmış dokuzda hemen onları da yazalım. Nüfus sayımız, öngörülen nüfus yüz yedi milyon altı yüz altmış dört bin yetmiş dokuz kişi iken iki bin seksen yılındaki, e, tahminin ise yüz yedi milyon yüz bin dokuz yüz dört kişiye düşmesi öngörülmektedir. İlk sorumuzu tamamladık. İkinci sorumuza geçecek olursak. İkide denilmekte ki şehirler kuruluş amaçlarına göre öne çıkan kültürel ve ekonomik özelliklerine, kuruldukları yerle çevreleri arasındaki etkileşime göre farklı fonksiyonlara sahiptir. Dünyadaki önemli idari şehirlerden beş tanesini yazınız deniliyor. İdari yani yönetim, siyasi ile alakalı olacaktır. O zaman ona göre baktığımızda Türkiye için mesela nereleri söyleyebiliriz arkadaşlar? Türkiye için tabii ki de Ankara, Türkiye'de Ankara. İdare deyince zaten Ankara direkt aklımıza gelecektir. Çünkü Türkiye'nin başkentidir ve burada birçok bakanlıklar vesaire her şey buradadır. Rusya için Moskova. Sonra işte devam edelim. Brezilya'da Brazil idari şehirler açısından önemlidir. Amerika'da Washington, Washington'ı söyleyebiliriz. İdari şehirlere örneklerdir diyebilmekteyiz arkadaşlar. Tabii daha burayı arttırabilmekteyiz. Ve genellikle ülkelerin başkentlerini buraya yazarsanız buradan on puanı kaparsınız. Üçüncü sorumuz ile devam edelim. Şehirlerin küresel veya bölgesel ölçekte etkiye sahip olmasına neden olan iki faktörü yazınız denilmekte. Şimdi nüfus miktarı ve fonksiyon değişikliği bir şehrin etki alanını belirleyen önemli iki faktördür. Nüfus miktarı ve fonksiyon çeşitliliği. Mesela o şehir e, fonksiyon açısından bir liman şehri mi, ekonomik açıdan limanla mı e, geçimini sağlıyor, az önce dediğimiz gibi idari bir şehir mi e, ve turistik bir şehir mi vesaire vesaire. Bununla beraber nüfus miktarıyla da birleşince arkadaşlar e, bölgesel ölçekte veya işte küresel ölçekte etkiye sahip olmasının nedenleri olarak bu şekilde gösterilebilmekte arkadaşlar. Bu şekilde bu sorumuzdan da bahsedelim ve geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda da dokusuna göre köy yerleşmelerinden dağınık köy yerleşmeleri hakkında bilgi veriniz denilmekte. Şimdi doku açısından arazinin engebeli, tarım alanlarının küçük ve parçalı olması, su kaynaklarının fazla olduğu yerlerde meskenler arasındaki uzaklıklar fazla olacaktır. Bu tip yerleşmelerde evler tek ya da birbirinden uzak e, olmaktadır. Birkaç ev şeklinde arazi üzerine dağıldığını söyleyebiliriz. Dağınık yerleşmeler Doğu ve Batı Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'da yaygındır denilmekte. Arazi engebeli, engebeli, tarım arazisi az ve bunun yanında su kaynakları fazla, su kaynakları fazla e, ise bu tip yerleşmelerde evler tek ya da birbirinden evler tek ya da birbirinden uzak, uzak birkaç ev şeklinde e, arazi üzerine dağılır arkadaşlar.
Arazi üzerine dağılır diyerek söyleyelim. Dağınık yerleşmeler Doğu ve Batı Karadeniz'de ve bunun yanında Doğu Anadolu'da yaygındır. Doğu Anadolu ve direkt Karadeniz diyebiliriz. Buralarda yaygın olarak görüldüğünü söyleyebiliriz. Beşinci sorumuz ile devam edebiliriz. Burada da üretim, dağıtım ve tüketimi etkileyen doğal unsurlar nelerdir? Maddeler halinde yazınız denilmekte. Şimdi üretimi, dağıtımı ve tüketimi neler etkileyebilir? Bunlar hakkında konuşacak olursak ilk olarak iklimi söyleyebiliriz. Burada hani e, üretim açısından şöyle söyleyebiliriz. Oradaki iklime bağlı olarak tarım arazileri şekillenmekte veya işte oranın havasına göre orada yetişen şeyler şekillenmektedir. E, ve eğer siz bir fabrika kuracaksanız, bir üretim yapacaksanız o üretimi e, nerede yaparsınız? Tabii ki de ham maddenin veya işte sattığınız, yaptığınız ürünün fazla olduğu yere yaparsınız ve bundan dolayı iklim çok önemlidir. Bunun yanında yer şekilleri de aynı keza çok önemli. Çünkü dağıtımda da ön plana çıkmakta. Şöyle söyleyebiliriz. Yer şekilleriyle beraber işte e, sizin ürettiğiniz malların ulaşımı, işte size gelecek ham maddenin ulaşımı vesaire önemli olacaktır. Gene dediğimiz gibi ham madde neredeyse sizin de fabrikanızı, üretiminizi orada yapmanız gerekecektir. Enerji kaynakları keza aynı şekilde önemli olacaktır. Mesela yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanabileceğiniz yeri seçerseniz farklı yerleri seçebilirsiniz. İşte rüzgarın fazla olduğu yeri seçebilirsiniz. Bunun yanında tabii ki de su kaynakları çok önemli. Zaten insanın yaşamının olduğu yerde direkt su kaynakları çok önemli bir yere sahip olmuş oluyor. Altıncı sorumuz, üretim, dağıtım ve tüketimi etkileyen beşeri unsurlardan sermaye hakkında bilgi veriniz denilmekte. Bir sanayi tesisinin kuruluşu, gerekli teknik donanımın sağlanması, üretim esnasında kullanılacak ham maddelerin satın alınması ve fabrika personeline ödenecek maaşlar, üretilen ürünlerin pazarlara ulaşabilmesi için gereken taşıtlar gibi konularda sermayeye ihtiyaç vardır. Tesis kuruluşu, yani sermayeniz olmadan tabii ki bir iş kurmanız günümüzde neredeyse imkansız. Gerekli teknik donanım sağlanması, işte sizin fabrikada kullanacağınız makineler vesaire. Teknik donanım, taşıt, taşıtlar ne için önemli? Ulaşım için, dağıtım için önemli. E, fabrika personeli, personel ücretleri için sermaye gereklidir diyerekten bu şekilde cevaplayabiliriz. Sıra geldi yedinci sorumuza. Hidroelektrik enerjisinin dezavantajları nelerdir? Yazınız denilmekte. Şimdi bildiğiniz gibi hidroelektrik santralleri bizlere avantajlar sağlayabilmekte ve bunun yanında tabii ki de dezavantajları da barındırmakta. Yenilenebilir bir doğal kaynak olan suyun dünya genelinde hidroelektrik potansiyeli oldukça yüksektir. Ancak hidroelektrik enerjisinin bazı dezavantajları da vardır. Onlardan bahsedeceğiz. Barajlar kurulmuş olduğu bölgenin ekolojisini değiştirecektir. Barajlar kurulan bölgenin ekolojisini değiştirir. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Orada yaşayan canlıların çeşitliliği azalabilir. İşte çünkü siz yapay bir şey yapıyorsunuz. Doğal bir yere yapay bir şey yapıyorsunuz ve bu da tabii ki beraberinde olumsuzlukları getirecektir. Oradaki canlıların yaşamlarına son vermeye yönelik şeyler de tabii ki olabilir. Yani canlı çeşitliliğini de böylece azaltır. Akarsu akış düzenini değiştirir. Akarsu akış düzenini değiştirir. Yani siz doğanın düzeniyle oynamış oluyorsunuz bir nevi ve işte akış düzeni düzenliyken düzensize geçebilir, işte daha hızlı akabilir, daha yavaş akabilir gibi gibi. Barajların kapladığı büyük alanlar tarihi yapıların yerleşmeleri ve tarım arazilerinin sular altında kalmasına neden olabilir. Arazilerin sular altında kalmasına neden olabilmekte arkadaşlar. Hani e, görmüşsünüzdür muhakkak köylüler genellikle hidroelektrik santrallerini bu gibi dezavantajlarından dolayı istemezler. Bu şekilde isyan adı altında e, protestolarda yapmaktadır. İlla ki karşınıza çıkmıştır. Çıkmadıysa da internete yazarak da bulabilirsiniz arkadaşlar. Sonra toprak üzerinde tuz ve alkalilerin birikmesine neden olarak tarım arazilerini verimsizleştirir. Verimsiz arazileri oluşturur diyerekten bu şekilde dezavantajlarını yazmış olalım. Sıra geldi sekizinci ve son sorumuza. Ülkemizdeki su kaynaklarının ekonomiye katkısını anlatınız denilmekte. Şimdi şöyle, Türkiye'de çeşitli su kaynakları bulunmaktadır. Başta ulaşım, balıkçılık, turizm amacıyla yararlanan denizlerimiz ülkemizin önemli doğal kaynaklarıdır bildiğiniz gibi. Ve göllerimizden ise içme ve kullanma suyu elde edilmektedir. Tarım alanları sulanmaktadır. Tarım alanları sulanmakta.
İşte ne, genellikle göl, göllerimizden sulanmaktadır. Bunun yanında denizler ile ulaşım, ticaret yapılmaktadır. Bunlar tabii ki ekonomiye bir can olacaktır. Bunun yanında balıkçılık yapılmaktadır. Sularımızda balıkçılık yapılmakta. E siz orada balıkları tutuyorsunuz. Tuttuğunuz balıkları da hallere gidip satıyorsunuz ve bir kazanç elde ediyorsunuz. Ülkemize elektrik üretimin bir kısmı akarsulardan elde edilmektedir. Hidroelektrik santrali demiştik az önce. Hidroelektrik santrali ile elektrik üretimi. Bu da keza oldukça önemlidir arkadaşlar. Ekonomiye katkılarını böylece yazmış olduk. Daha fazla örnek yazılı soruları için yazılayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Son sorumuzla beraber videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.